Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Boyka ile böyle dağa doğru geldik. Güzel bir dağ gezisi yaptık. Boyka tabi yoruldu, şu anda yanımıza gelmiş. Üzerindeki bel tasmasını yeni aldık. Tabi biraz daha e, onu üzerine ayarlamaya çalışacağım. Yeri bayağı bir eskimişti. Bayağı bir aradım tabii ki de. Sonunda bir tane ellerinde kalmıştı, onu aldık. Güzel bir şekilde Boyka'nın üzerine sabitledik arkadaşlar. Tabi dediğim gibi bazen bazı yerlerine birkaç dokunuş daha yapmamız lazım. Ha, benim oğluma. Nereye gidiyorsun aslanım? Ya dur da videonu çekek oğlum. Bu daha açık renkli bir mavi. E, diğerinden bulamadık arkadaşlar. Ama aynı stil, aynı kalınlıkta. Güzel bir tasma. E, tabi Boyka'ya da yakışıyor tasması. Tabi sıyırmasın diye takıyoruz ama güzel oldu tabii ki de. Gel benim oğluma gel. Boyka'nın keyfi yerinde arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz Instagram'da da hikayemde de paylaştım. Çok güzel bir dişi kurtçu kangal aldık. Sağ olsun Volkan Kalman yine bize bir güzellik yaptı. Buradan da Volkan abiye selam olsun. Çok sağ olsun. Değerli bir abimdir. Yani uzun zamandır zaten birkaç kere daha Safir istemiştim. Öyle bir planlarım vardı. Tabi Volkan abi de o zamanlar şey yapıyordu arkadaşlar. Ee, avcının yavrularını almaya çalışıyordu. Efendime söyleyeyim, Safir çok güzel bir kurtçuk kangal olduğu için onun yavrularını almaya çalışıyordu. Bir sefer güzel yavrularını aldılar. Ama nasıl diyeyim size, akrabası gile veriyor tabi Safir'i. Dağda, çobanlıkta, sürüde iş yapsın diye. O zaman da gebeymiş. Dağda tabi tam görmedikleri için emin bir şekilde konuşmuyorlar ama tahminimce yabani hayvanlarla mı dalaşmışlar, efendime söyleyeyim köpeklerle mi dalaşmışlar. Ondan dolayı arkadaşlar Safir o zaman bir yavru düşük yapıyor. Yani hamileyken yavru düşürüyor. Başka bir kızanında da e, Volkan abi bir ara sarı iki tane güzel kangallarla kurt testi falan, hatta kurt boğmuşlardı, bir daha videosunda bir daha gösteriyor. O video da bayağı bir izlenmişti tabi. Bu kurtçul köpeklerden bir tanesiyle Safir'i bir de eşliyorlar.
Safir bu sefer de sahte gebelik yapıyor arkadaşlar. Yani ben bunu göze alarak da Safir istedim. Gelip bizde de boş gebelik yapabilir. Ama öyle güzel bir değer için biz de elimizden geldikçe bir çaba göstereceğiz. Şanstır bakalım, inşallah Boyka ve Safir'in yavrularını alırız. Bir de biz deneyelim dedik. Volkan abiden istedim, sağ olsun o da beni kırmadı. Safir'i bize de akşama doğru gidip getireceğiz. Büyük ihtimalle yarın bunun videosunu da sizle yayınlarım arkadaşlar. Safir tabi şu anda tahminimce, yani tam e, emin değilim ama yedi yaşlarında falan bir dişi. <coughs> Safir gerçekten kurtçuluk anlamında da çok güzel bir dişi. Tabi insanlar bazen yavru istiyorlar bizden. Biz diyoruz işte önümüzdeki bir planımız var. Şöyle bir dişiyle Boyka'yı eşleyeceğiz diye. Gel oğlum gel gel. Gel gel gel. Adam diyor ki işte yabana gider mi? Kurtçu mu? Yani bundan emin olmadığım için kesinlikle bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Ondan dolayı da yani net bir şekilde söylüyorum. Yüzde yüz kurtçu diyemiyorum. Ama şimdi Safir ve Boyka yavrular için bunu diyebilirim. Ondan dolayı böyle insanları kandırmak amacıyla illa ki tabii ki de ya bu kurda gider, böyle olur şöyle olur demiyoruz arkadaşlar. Kurtçu köpek kolay kolay bulunmuyor. Yani arıyoruz. Sağa bakıyoruz, sola bakıyoruz, bakıyoruz oraya. Ama kolay bulunacak bir şey değil. Şimdi adamın kapısında örnek vereyim. Diyelim ki var elli tane köpeği. Adam der ki bunlar hepsi kurtçu der. Yani öyle yalan atanlar da var. Gel oğlum gel gel gel. Yani kurtçu köpek kolay kolay bulunmuyor arkadaşlar. Ondan dolayı da Safir bizim için büyük bir değer. Tabi bizde de boş gebelik yapabilir. Bir kızanlığında da olsa, bir gebelik sürecinde de olsa emek vermeye çabalayacağım. Çünkü çok güzel bir değer. Kangallığı olsun, kurtçuluğu olsun, yabaniyle olan, yani görevin başında yaptığı icraatleri olsun, güzel bir dişi köpek. Boş yapsa da yapmasa da bir şansımı denemek istiyoruz. Yani bu ekale bir deneyeceğiz arkadaşlar. Bakarsınız tutar. Sağlıklı bir şekilde yavrularını alırsak çok güzel olur. Biliyorsunuz biz önceki zamanlarda da sağ olsun Volkan abi yine bize kontesi verdi. Bize geldiği zaman kontesin adını kraliçe yaptık.
Yani çok güzel bir dişiydi o da. Onun da bazı yani bence kusur değil de şöyle diyelim arkadaşlar. Köpekte değişik bir karakter vardı. Örnek vereyim ben ve yanımda çok gezen birisi varsa ikimizi sahip görüyordu. Yani ikiden fazla, üçten fazla kendine sahip bellemiyordu. Başka kim olursa olsun affetmiyordu. Adamcılığı vardı arkadaşlar. Adama saldırıyordu. O köpek de mesela kurtçuluk anlamında çok güzeldi. Boyka ve e, kraliçenin yavrularını da aldık. Beş tane yavru doğurdu. İkisi doğum anında ölmüştü. Üç tane yavru elimizde kaldı biliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Onları dışarıya vermekten vazgeçtim arkadaşlar. Dosta yakışır dedim. Elimizin altında olsun. Ee, bu kurtçuluk anlamında köpek kolay kolay bulunmuyor. Ondan dolayı dedik ki yani elimizde kalsın. Dostumuza yakışır dedik. Verdik. Tabi orada da maalesef iki tane yavrumuz gençlik hastalığından. E, onlar da bayağı bir çabaladılar. Veterinerdir işte ilgilendiler ama maalesef onları kaybettik arkadaşlar. Bir tanesinde Kadir Çetin abimiz var. Şeyde Bilecik tarafında. Onu da oraya gönderdik. Adam mesela anlatıyor, diyor ki sabah kalktık daha bir gün olmamış oraya gideli. Keçilerin peşine dağa gidiyor. E çoban da yani gördüğü kadarıyla bizim abi anlatıyor işte, diyor ki köpeklerin ne ayaklarını bırakıyor ne kuyruğunu bırakıyor, yani çok değişik bir yapıda bir yavru. İki aylıktı zaten gittiği zaman arkadaşlar. Ha, dağda artık bir kemik memik mi yedi, boğazına takıldı, bir şey mi oldu? Yani hiç hastalanmadan o da diğer sabah bir bakıyorlar hayvan maalesef ölmüş. <clears throat> Yani o yavrularımız o şekilde gittiler arkadaşlar. Şimdi sağa sola bakıyoruz. Çok güzel dişiler var. Tamam getirelim ama insanlar e, talepleri bu yönde. Ben diyor benim köpeğim kurda gidecek. Yani ben çok iyi köpekler getirdim. Devasa köpekler getirdim ama e, yabani hayvanı gördüğü zaman görmemezlikten geliyor. E bu ben de böyle köpek istemiyorum. Gösterişine ben bakmam diyor. İşte icraatine bakarım. Ondan dolayı bizim de şu anda çabalarımız, mücadelemiz bu konuda e, şey yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah Safir'den güzel yavrularımızı alırız. Dediğim gibi riskli. Bizde de aynı şekil e, bir şey yapabilir, boş yapabilir ama uğraşacağım arkadaşlar. Öyle bir değer için buna değeceğine inanıyorum yani. Olmasa da canı sağ olsun, yedi işte helal hoş olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Benim amacım burada kaliteli köpek üretmek. Yani verdiğimiz bir yere o yavru bir yere gittiği zaman adamlar arkamızdan kötü laf demesinler de işte biz bu köpeği bu adamdan aldık da helal olsun diyebilsinler. Yani bizim amacımız burada ülkemizin güzel değerlerini efendime söyleyeyim üretebilmek.
Dediğim gibi arkadaşlar yani bunu da buradan bilgisini verelim inşallah. E, yavrularımızı alırız Safir dişiden. Safir geldiği zaman Safir'le bir boykanın videosunu daha yaparız. Yakın bir zamanda da inşallah bakalım yani. Ne zaman kızana gelirse bir de biz değerlendireceğiz. Murat abiyle biz bu işe güzel bir şekilde layıkıyla yapmaya çalışacağız. Gel gel oğlum gel gel. Kafayı alıp gidiyor arkadaşlar yani. Videosunu çekemiyoruz ya. Gel aslanım gel gel gel. Boyka. Biraz aşağıda bir şey yoktur inşallah. Geçen de çıktım arkadaşlar buraya. Sabah bir kalktık bayağı bir kar yağmış tabi. Aşağılarda fazla olmasa da yukarı çıktıkça bayağı bir kar vardı yani. Boyka bir ize düştü. Ayak izlerine falan baktığımızda tilki ayak izlerine falan benziyordu. Kerata kafayı aldı yukarı dereye doğru gitti arkadaşlar. Oğlum benim. Ay benim aslanım. Aferin oğluma. Peşine bayağı gittim de sonra Boyka çevirdik getirdik. Video video yapmadım ama Instagram'a birkaç tane görüntülerini atmıştım öyle. Arkadaşlar biliyorsunuz Volkan abideki Safir'den bahsettim daha demin. Yani Safir kurtçu bir köpek. Ta Volkan abiye gelmeden önce de e, kurt testi falan yapmışlar bir önceki şeyleri, sahipleri. Volkan abiye de atıyorlar kurt testini. O da zaten videosunda paylaşmış. Çoğu kişi de zaten bilir bunu. O görüntüyü aldım, Instagram hesabımda paylaştım. Paylaşacağım daha doğrusu arkadaşlar. Belki siz bu videoyu izlediğinizde ben paylaşmış olurum o videoyu. Gören arkadaşlarımız olacaktır. Kurda da sert ve çok temkinli, yani böyle ölü kurda bilene çökerken arka ayaklarını iyice arka, ön ayaklarını arkaya doğru atıyor. Kendine yani kurt ona zarar vermesin diye elinden geldikçe temkinli, sanki yaşıyormuş gibi ölü kurda çöküyor arkadaşlar orada. <clears throat> Lan yavaş lan. Şimdi bu kurt testi ne kadar doğru olur, ne kadar yanlış olur bilemiyorum ama arkadaşlar benim e, bazı tecrübelerim var. Gördüğüm kadarıyla size bunu aktarmaya çalışacağım şimdi. Örnek vereyim. Gel buraya, nereye gidiyorsun ya? Gel, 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 gel.
Boyka şu kandırıp yukarı taraflarda yakalamamız lazım. Gel oğlum gel gel gel. Arkadaşlar örnek verelim. Karşıya bir tane ölü kurt koyduk. Ve şuradan da kokusunu böyle yerden sürükleyerek götürdüğümüz için kurdun kokusunu da falan da verdik. Köpekleri bıraktık. Şimdi bazı köpek kurdun kokusunu aldığı zaman böyle yavaş adımlarla oraya yaklaşır. Korka korka gider yani. Bu kesinlikle kurtçu değildir arkadaşlar. Yani kurdu illaki görmesine dahi gerek yok. Kurt öyle asil bir hayvandır ki e, köpek vahşi bir hayvanın karşıda olduğunu bilir. Onun kokusunu aldığı zaman kolay kolay her köpek yanına yaklaşmaz. Bazı köpek de vardır. Ölüsünü gördü ya arkadaşlar. Yani bilmez tabii o ölü mü sağ mı diye. Bunu öğrenmesi için de hızlı bir şekilde, sert bir şekilde yani üzerine koşması lazım. Gider burnuyla bir iki tane vurur veya koklar, ölü olduğuna ikna olursa karışmaz. Bu köpek benim gözümde kurtçudur. E şimdi dediğim gibi bazı köpekler de var. Korka korka bakarlar. Yavaş yavaş giderler. Kuyruğunu indirirler. Bir yere kadar giderler, sonra havlarlar. Bunlar kesinlikle kurtçu falan değildir. Bunların böyle boyutuna falan aldanıp da işte bu kurda çökerse bunu yapar, şunu yapar diye hayal kırıklığı yaşarsınız. Benden söylemesi. Yani maalesef sağda solda buluyoruz yani yolun kenarında buluyoruz. Araba çarpmış, efendime söyleyeyim. Ee, başka köylerde görüyoruz. Köpekler boğmuş. Yani bu tür kurtlar olduğu için e, ülkemizde de bir gelenektir. Köy köy gezdirilir. Hangi köyde kaç tane kurtçu köpek vardır gibisinden kurt testleri falan yaparlar. Bu ülkemizde bir gelenektir. Yani Safir'e de büyük ihtimalle öyle bir test yapmışlar. Safir güzel bir şekilde testi geçmiş arkadaşlar. Ee, o zaten o videosunu gördükten sonra Safir'e olan e, şeyim daha da arttı arkadaşlar. Güzel bir hayalim vardı. Allah'ın izniyle inşallah gerçekleşecek. Yavrularını alırsak çok çok güzel olacak. Dediğim gibi büyük bir risk. Bizde de boş yapabilir. Ama bir deneyeceğiz arkadaşlar. Safir güzel bir dişi. Kurtçu bir dişi kolay kolay bulunmaz. Biliyorsunuz beni takip eden çoğu insan da bunu zaten çok iyi bilir. Ben dişi köpeğe daha çok önem veririm. Erkek köpek tamam iyi olacak. Ama dişi köpek ondan daha iyi olacak. Çünkü yavrular anneye çeker. Babanın stilini verebilir, boyunu verebilir, daha üstünü verebilir, renk tonajını verebilir ama yani gördüklerim bunlar arkadaşlar. Yani dişi köpek daha önemli. Bununla ilgili de birkaç tane örnek vereyim. Zaten anlayan, bilen insanlar zaten vardır. E, farz edin ki şurada pısırık bir dişi var. Kuyruk muyruk yerde. Hiçbir icraatı olmayan, sadece köpeklere dahi sadece havlayabilen bir köpek düşünün. Ve bir tarafta da boyka stilinde bir dişi köpek düşünün.
Onun gibi deli bir dişi düşünün. Bir bu dişinin yavrusunu alın, bir de bunun yavrusunu alın. Aradaki farka bir bakın arkadaşlar. O zaman neyin ne olduğunu anlarsınız. Tamam, ben demiyorum ki köpek illaki ölü olacak, kötü olacak demiyorum. Çöp olacak demiyorum. Ama dişi köpek her zaman erkek köpekten daha da iyi olacak ki e, altından gelen yavrular da sizi mahcup etmesin. Uluş. Tasman da yakıştı ha. Aslan oğlum benim. Yakında dur. İki tane videonu çekelim. Bak şu, şu anda da gel buraya gel. Güneş vuruyor o taraftan, çekemiyoruz. Gel. Boyka böyle arkadaşlar. Boyka'yı bırakıyorum. Gidiyor dağ taş bir geziyor. Kendini bir yoruyor. Ondan sonra yanıma geldiği zaman işte videosunu çekmeye çalışıyorum. Konuşuyoruz. Bildiklerimizi aktarıyoruz. Ge- gelişen gelişmeleri size aktarmaya çalışıyoruz. Artık eski kanalımıza biliyorsunuz devam ediyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. üç aydır kanalımız kapalıydı. <clears throat> Çok şükür kanalımızı da açtık. Yavaş yavaş algoritmamız e, yükseliyor. Boyka sevenlerine selam olsun. Gerçekten bunda farkındayız ki abonemize göre izlemelerimiz çok çok iyi arkadaşlar. Yani başkaları gibi böyle illa ki izlensin diye köpekleri zor duruma da düşürmemeye çalışıyoruz. Abi bizim e, videolarımız genellikle bu şekilde oluyor. Karşılaştırma videoları yapıyoruz arkadaşlar. Karşılaştırma deyince de kimsenin aklına böyle kötü amaçlı bir şey gelmesin arkadaşlar. Bizi izleyenler çok iyi bilir ki alır götürürüz köpeğimizi farklı bir mekana. Bir kardeşimiz veya abimiz köpeğini alır getirir. İkisi emniyetli bir şekilde bağlı kalır. Birbirine havlarlar, tartarlar birbirini, biz sohbetimizi ederiz. E, köpeklerimizi değerlendiririz. Gerektiği yerde de e, sizlere bırakıyoruz, yorumculara bırakıyoruz arkadaşlar. Yani bizim içeriklerimiz genellikle bu şekilde. E, tabii ki de bazen de bu şekilde dağlarda gezdiğimiz zaman da ister istemez bir yerden bir yerden değil bir köpek çıkıyor. Bizim elimizden geldikçe tabii bu köpeğe Boyka zarar vermesin diye e, mücadelemizi yapıyoruz. Doğal bir şekilde de sizinle yayınlıyoruz arkadaşlar. Yoksa böyle alalım götürelim bilerek kesinlikle bu tür şeyleri yapmıyoruz. Gel oğlum gel. Boyka'yı tanıyan bilir. Boyka'yı bilen bilir. Hele ki kendi sikletinde bir köpekle karşılaştığı zaman açık bir şekilde, yani doğal bir şekilde buralarda fark et ki şuradan bir köpek çıktı geldi. O köpeğin şansı yok arkadaşlar. Ya Boyka'nın çok icraatı vardır. Mesela açıp gidiyorduk. İleride e, koyun sürüsü var. Adamın köpekleri var yanında.
Boyka'yı bağlıyoruz. Yanına gidiyoruz, çobanın yanına. Selam veriyoruz, konuşuyoruz. Siz de köpeğinizi bırakın, benim köpeklerime zarar veremez dediği zaman bazen o hatalara düşüyorduk. Köpeği bir bırakıyorduk. Boyka her zamanki Boyka. Gidiyor tabii ki de o köpeklere gerekeni yapıyordu. Adam şok şoktaymış gibi Boyka'ya dönüp bakıyordu. Ya bu nasıl yapabildi bunu diye böyle bir şoka giriyordu. Yani bunu görebiliyorduk arkadaşlar. Boyka farklı bir köpek. Boyka'nın kangal olup olmaması benim için hiç kesinlikle kesinlikle önemli değil. Beni bilen bilir. Ben e, sert köpek seviyorum. Sert köpek de karakterli köpektir arkadaşlar. Öyle zoru gördüğü zaman, zor karşıdaki zor rakibi gördüğü zaman pısırık hareketler yapıp karakterliymiş gibi yorumlayan insanlar var. Kesinlikle büyük bir yalandır. O karaktersiz bir köpektir. Ama o karakterli dedikleri köpek yok mu? Karşıda da bir işe yaramaz köpek gördüğü zaman da böyle cellat oluyor. Bu sefer de işte yaşı geçmemiş, böyle olmuş, şöyle olmuş diyenler var. Dediğim gibi karakterli köpek dediğiniz köpek sert köpektir. Hiçbir yerde gerisi olmayan bir köpektir. Mücadelesi güçlü olan köpektir. <clears throat> Boyka'nın bir tarafı güzel bir kangal. Ondan dolayı gördünüz arkadaşlar, kraliçeden aldığımız yavruları e, kendiniz de gördünüz. En küçük yavrumuz prenses olsun. Tabii hepsi hayatta değiller şu anda. Üçü de, üçünü de kaybettik ama e, Moğol vardı, erkek oğlu. Arkadaşlar yandan bir resmi var. Bu videonun içinde de büyük ihtimalle koyarım, görürsünüz. Fenotip olarak Kangal'a ne kadar yakın ve de nasıl bir fenotipte olduğunu kendiniz de görebilirsiniz. Boyka'nın altından çok güzel kangal yavrular geliyor arkadaşlar. Şimdi bazı insanlarda öyle köpekler vardır ki alın stoklu ama ince ağızlıdır. Ee, Kangal'la hiç alakası olmayan bir köpek türüdür. Yani arada kalmış bir köpektir. Altında mesela e, dişi kangallarla eşliyorlar veya yakın köpeklerle eşliyorlar. O tür daha yavru aldıklarını görmedim arkadaşlar. Gel oğlum gel. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Ee, Safir geldiği zaman Boyka'yla güzel bir videosunu daha çekeceğim. Sizin de yayınlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.